Geldik 17. sorumuza. Burada bir meteoroloji istasyonunda 30 gün boyunca yapılan ölçümlere göre demiş. İlk 18 günün sıcaklık ortalaması 20, sonraki bir haftanın sıcaklık ortalaması ise 22,5'tur. 30 günlük sıcaklık ortalaması 22 olduğuna göre son 5 günün sıcaklık ortalaması kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar biz burada ayı şu şekilde arkadaşlar 30 gün ya, ilk 18 gününü planlayalım. Burası 18 gün ve bunun ortalaması 20'ymiş. Sanki her gün 20 derece gibi düşünebilirsiniz. Daha sonraki arkadaşlar bir haftanın, yani burada da neyimiz var? 7 günümüz var arkadaşlar. Buradaki 7 günün ortalaması da 25 derece olarak verilmiş. Peki daha sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? O da toplam 30 güne tamamlayacağız ya. İkisini toplayın 25 gün. Dolayısıyla geriye bir 5 günümüz daha kaldı. Bunu bilmiyoruz. O halde yapılması gereken olay nedir? 18 gün boyunca 20 dereceden toplamda 18 çarpı 20 derece buradan. 7 çarpı 25 derece buradan. 5 çarpı x derece buradan. Bu ay boyunca tüm sıcaklıkların toplamı. Sonuçta arkadaşlar ayın tamamı 30 gündü. Bize son ortalamayı da 22 olarak vermişti. Buradan x'i bulacağız arkadaşlar. Hemen çarptığımızda şuradan 360 geldi. Artı 7 kere 5'ten 35, 14. Bir de arkadaşlar 3 eldemiz vardı. 175 yaptı. Artı 5x eşittir. Şu x'ini çarptığımızda da buradan 660 gelecek. Peki arkadaşlar hemen 360 ile 175'i topladığımız zaman burası 535 gelecek. O halde 535'i karşıya atarsak 5x eşittir. 660'tan 535'i çıkarttığımız takdirde 125 gelecek ve her iki tarafta 5'e böldüğümüz takdirde x buradan 25 olarak bulunmuş olur. Bu arada 25 de Erzurum'un plakasıdır.